Saygılarımı sunarım.
Ben de.
Ve teşekkür ederim, çok kibarsınız.
Estağfurullah canım. Nurullah Beyler'de çalışıyorsunuz değil mi?
Amca beyin şoförüyüm.
Ben de yan apartmanda çalışıyorum.
Sizi çarşıya kadar götürmekle kesbi şeref durum vaziyetini saygılarımla... Aha, buyurun.
Bilakis canım.
Sesim çok güzeldir, herkes bayılır. Onun için İspinoz kaldı adım.
Bayılırım ispinoz kuşuna.
Ben de sarışın kanaryalara.
Çapkın. Geç kaldık, dönelim eve.
Ha, dönelim. Bana göre hava hoş.
Bey bugün otomobili istemeyecek mi?
Yok canım, benim işim başka. Gözcülük yapıyorum.
Kime?
Bizim küçük hanıma.
Belalısı mı var?
Hem de nasıl? Ama kız da vurgun ona.
Kim kim?
Söyleyemem.
Aa, doğrulur.
Vallahi söyleyemem.
Hadi hadi.
E, kız yapma.
Çatlayacağım meraktan, kime aşık kız?
Katiyen şoför olduğunu söyleyemem.
Bir şoföre varmak arına mı gidiyor yoksa?
Ne münasebet!
O halde niye cevap vermiyorsun bana?
Ya ben senin bildiğin, tanıdığın kız değilsem?
Ben insanın şeceresini gözünün bebeğinden okurum kızım. Sen dünyada gördüğüm, tanıdığım en mükemmel kızsın.
Ama bilmiyorsun.
Bak göreceksin ne mesut olacağız. Önce Lale düğün salonunda bir düğün patlatırız. Sahibi arkadaştır. Yarı fiyata verir yeri. Arkadaşlar eş dost, hanım evlatlarına limonata pasta, erkeklere tezgah altından rakı bira. Ev desen hazır. İki oda yetmez mi şimdilik? Dinlemiyor musun beni?
Dinlemez olur muyum?
E ne bekliyorsun?
Orhan!
Cevabın? Sevmiyor musun yoksa beni, söyle.
Deli!
Canım sevgilim.
Amma da şansa!
Bu ıspanak kökü değil oğlum, bilek, bilek!
Allah! Allah ömürler versin, Allah başımızdan eksik etmesin, bey babamız bir tanedir.
Al başımın gözümün sadakası. Vay aslanım, epeydir görünmüyorsun ortalarda.
Ee, bundan sonra elimizi ayağımızı iyice keseceğiz bey baba.
Hayrola, o niye o?
Bu defa niyet ciddi bey baba. Aklıma koydum, evleniyorum.
Ya, kiminle?
Bizim arkadaki apartmanda bir kızcağız var.
Sen karışma! Vurma bey baba! Apartmanda oturduğuna göre zengindir.
Yok be abi, çalışıyor. Ama helal süt emmiş ha.
Aa, hiç böyle helal kız görmedim. Bizim arabada çığırtkanlık bile yaptı.
Bak serseriye!
Tüh terbiyesiz!
Sen karışma be!
Ay, ay, aman!
Bizim yeğen biraz salaktır, kusura bakma.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ha. Gel hadi.
Ee, seviyor musun çok?
Ne diyorsun be baba?
Peki kız ne diyor bu işe?
Önceleri alay ediyordu benden. Sonra ıkmık demeye başladı, şimdi zırıl zırıl ağlıyor, anlarsın ya.
Vay eşek vay!
Ne oluyorsun be baba?
Sen bana bakma! Peki geçindirebilecek misin evini?
Evvelallah, çalışmadan yana korkma benden, sıkıntı yüzü göstermem kızcağıza. Ah be bey baba, şöyle bir araba daha düşürebilseydim, kral gibi yaşardım ama...
Nasıl olur? Hiç mi vaktin yok?
Yok. Şimdi terziye gidiyorum. Öğleden sonra arkadaşlarla toplantı var. Bu akşam da davetliyiz.
Bari yarın olsun.
Yarın üniversitede seminer var. Ama belki, bakalım. Peki, güle güle.
Kız, insan nişanlısıyla böyle mi konuşur?
Zoraki nişanlıya bu kadarı da fazla.
Hiç sevmiyor musun Nejat'ı?
İşin kötüsü seveceğimi de hiç zannetmiyorum.
Kız, sakın işin içinde başka birisi olmasın.
Aman amca, siz de!
Hmm.
Amca!
Hmm.
Sen kız olsaydın, yani benim yerimde olsaydın... Babanın zoruyla sevmediğin birine varır mıydın?
Ee, zannetmem. Bana kalırsa insan sevmeden bir zengine varacağına, severek fakir bir gençle evlense daha iyi eder. Dur, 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 yalama lan, dur deli kız, bırak beni lan deli ay! Hı? Alo, Sezai? Ha, ben aramıştım. Şöyle sağlam bir minibüs istiyorum. He? Fiyatı mı? Ne olursa olsun, sen faturayı gönder bana.
Bizim hanım da çok kızıyor böyle sık sık dışarı çıkmama.
Kızarsa kızsın, nasılsa yakında sensiz kalacak.
Hiç niyeti yok beni bırakmaya.
Zorla çekip alacağım. Ha, hem sizin Nurullah Bey için de iyi söylemiyorlar. Para babasıymış ama kimseye on para hayrı dokunmazmış. Taş gibi kalpsiz diyorlar.
Şey, öyle değildir ama...
Kızı nasıl şey?
O mu? Sorma, felaket bir şey.
Canı cehenneme! Benim gözüm sadece bir kız görüyor dünyada. O kız da ne yaparsa yapsın kurtulamaz elimden.
Kocaman bir çocuksun sen.
Sen de inatçı bir keçisin. Ama kıracağım inadını.
Kır da görelim.
Kazancımı beğenmiyorsan korkma. Söz veriyorum tam iki misli çalışacağım. Hele borcun taksidini geri attık mı, sırtımız yere gelmez, krallar gibi yaşarız. Gene ne düşünüyorsun be?
Hiç.
Bir hiç için bu kadar düşünülmez kızım.
Şimdi eskisi kadar düşünmüyorum.
Seni ne kadar sevdiğimi bilsen, hiç ama hiç düşünmezdim.
Biliyorum.
E, ne bekliyorsun öyleyse?
Hiç beklemiyorum ki.
Kız, yoksa kabul mü?
Sana kabul demeden evvel, benim de kendime göre halledeceğim bazı işler var Orhan. Sabırlı ol ve birkaç gün daha müsaade et bana.
Ne yap böyle sarıldı, Allah cezamı versin ki!
Aman, tarif etmeden anlatsana be!
Yo, hesap yok.
Sonra sonra?
Bir öptü, bir öptü. E, kız önce çırpındı, adet yerini bulsun diye. Sonra atladılar arabaya fır!
Nereye?
Yukarı doğru gittiler. E, takip edemedim, bakarsın çakar, rezil olurum.
Ya babası duysa?
Ben gideyim kız. E, aha, akşama sinemaya ne dersin?
Yarın gece.
Oo, yesinler seni.
Ah, yapma be!
Mersi.